Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Modelime geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayalım. Şimdi bugün çok güzel bir örnek paylaşacağım. Çıtı pıtı, kolay, çok güzel bir model arkadaşlar. Zürafalarımızı hazırladık daha önceden. Şimdi buraya ipimi tutturuyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Ve bu zürafamın üzerine dönüyorum. Bir tane pırpır yapıyoruz buraya. Ve pırpırımın üzerine dönüyorum. Ve buradan iki tane zürafa bırakıp üçüncü zürafama batıyorum. Ve tekrar buraya bir tane zürafa yapıyorum. Üzerine dönüyorum. Yine buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Pırpırımızın tepesine döndük. Ve buradan iki zürafa bırakıp üçüncüye batarak aşağıya indik. Alt sıramız bu şekilde çimimiz devam edecek arkadaşlar. Evet, alt çimimizi bu şekilde hazırladık. Çok narin, çok güzel. Şimdi bu ipimi, pembe ipimi buraya tutturuyorum. Evet arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Zürafalarınız seyrekse eğer iki tane değil de arada bir tane boş zürafa bırakın. Benim zürafalarım biraz seyrek sındım ben. O yüzden bir tane bıraktım. Bu aralarda ilk başında iki tane bırakmıştım. Şimdi buraya iki tane küçük pırpır yapıyoruz. Yani sık iğne de diyebiliriz. Bu şekilde. Şimdi döndük. Bu taraftaki pırpırıma battık ve bir tane zürafamız kaldı.
Ve başına battık. Ve bu şekilde. Şimdi bir tane daha göstereyim. İpimizi tutturduk. Buraya küçük iki tane minik pırpırlar yapıyoruz. Ve döndük. Yine buraya, bu tarafa atlıyoruz. Burada bir tane zürafamız kalıyor. Ve onun da üzerine döndük. Bu şekilde ipimizi buradan bu şekilde kesiyoruz. Şimdi 4 tane bu rengimden yapacağım. Evet arkadaşlar, bir tane de sarıdan göstereyim. Ben 3 renkle yapacağım. Şimdi 2 tane pırpır yapıyorduk. Ve üzerine dönüyoruz ve tekrar bir tane batıyoruz. Yani burada zürafam 2'den başladığımız için 1 kalıyor. 1'e döndük. Bu şekilde devam ediyor. Hemen burayı da yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimin son hali bu şekilde. Size bir bunları ben 4 4 yaptım. Buradakine yetmedi. Siz tek tek rengarenk de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir fikir olsun size. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.